Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, biliyorsunuz otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte Türkiye genelinde il, ilçe ve beldelerde belediye başkanlık seçimleri, mahalle muhtarlık seçimleri yapılacak. Biz de Dikili Konuşuyor olarak e, belediye başkan adaylarımızı ve mahalle merkez dahil bütün eski köylü ismiyle köyler, yeni ismiyle mahallelerimizin muhtar adaylarını tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Dikili Merkez Gazipaşa Mahalle Muhtar Adayı Sayın Sabahat Darıca, Darıcı Çelikcan hanımefendi ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ensar Bey.
Merhaba, nasılsınız, iyisiniz?
Merhabalar. Çok teşekkür ediyorum. Çok iyiyim, çok enerjiyim ve e, muhtarlık yolunda yolculuğumu güzel bir şekilde sürdürüyorum.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok güzel gidiyor. Ee, çok severek yapıyorum çünkü. Yaptığım her işi zaten severek yaptığım için e, güzel gidiyor.
Çok güzel. Şimdi Sabahat Hanım, e, bir kendinizi tanıtır mısınız?
Evet.
Kimdir Sabahat Darıcı Çelikcan? E, Eğitim düzeyiniz nedir? Şu anda ne iş yapıyorsunuz?
Evet, hemen e, belirteyim.
Buyurun.
Sabahat Darıcı Çelikcan, Zonguldaklı olup bin dokuz yüz altmış altı doğumlu, Zonguldak doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi Zonguldak'ta tamamladım ve ardından e, üniversite eğitimim için e, Trakya Üniversitesi e, Biyoloji bölümünü okumak üzere Edirne'ye gittim. Uzaklarda okudum e, ama onu da severek okudum. Canlılar Dünyası, biyolojik çeşitlilik benim e, en büyük ilgi alanlarımdan biriydi. Hocalarım özellikle bu yönde e, beni eteledi. Ama gel gelelim e, mezun olduktan sonra, biyolog olarak mezun olduktan sonra bir dört yıllık e, bir e, boşluk dönemi, boşluk dönemi dediğim atanamama e, durumları söz konusu olunca çok farklı iş kollarında, çok çeşitli işlerde hayata hazırlanıp daha sonrasında Milli Eğitim'e e, başvurumu yaptıktan sonra da ilkokul öğretmeni olarak bin dokuz yüz doksan altıda Diyarbakır'ın Bismil ilçesine atanmış ve yirmi beş yıllık öğretmenliğini tamamlayarak Dikili'ye yerleşmiş bir vatandaşımız.
Emekli öğretmensiniz.
Emekli öğretmenim. Evet, evet.
Çok güzel, çok güzel. Peki hocam, neden adaysınız? Yani neden Dikili Gazipaşa Mahalle Muhtarlığı'na aday oldunuz? Ne oldu da sizi buna teşvik etti?
Şöyle, e, muhtarlık e, sistemi benim e, dünyamda zaten genlerimde var diye söyleyeyim. Bu nereden olacak diyeceksiniz. Biyoloji deyince işte gen diye konuşuyor diyeceksiniz ama Zonguldak'ın Devrek ilçesinin Oğuzhan köyünde e, sülaleden gelen bir muhtarlık geleneğimiz var. Aynı soyadı taşıdığım, Darıcı soyadını taşıdığım, Türk, Devrek türkülerine konu ol, olmuş bir muhtar, Halit Muhtar'ın sülalesinden geliyorum.
Çok güzel.
E, ve ben e, emekliliğim e, döneminde böyle bir şeyi yapabileceğimi kendime içsel olarak yaşıyordum. Bunu yerleştikten sonra da, Gazipaşa'ya da yerleştikten sonra ve seçim dönemi de yaklaşırken onu artık o içsellik dışarıya yansıdı ve ailemle görüşerek bunu adaylığa dönüştürdüm ve muhtarlık yolculuğumu sürdürüyorum ve muhtar olma isteğim bu nedenle kaynaklı. Artı yaşadığım her yere değer katma özelliğim söz konusu. Belki eğitimcilikten kaynaklı, e, güzellik görmeyi isteyen, e, düzen görmeyi isteyen, e, her insanın eşit şartlarda o e, yaşam alanını paylaşmasını isteyen biri olduğum için de e, hizmet alanını bir tık öteye, sivil toplum örgütlerinde birazdan bahsedeceğim, o çalışmalarımın e, merkez üssü muhtarlık olsun istiyorum ve o sivil toplum örgütlerine bir kapı olsun istiyorum muhtarlığım. O nedenle.
Çok güzel. Hayırlı olsun.
Ben e, sizden şunu rica edeceğim. Bu muhtarlık e, seçimi için e, kaleme aldığım, hayat hikayemi de anlattığım, içinde de nedenlerin de olduğu bir metin var. Okumama izin verir misiniz?
Tabii ki okuyabilirsiniz.
Peki. Bu hayatın hem yolu hem yolcusu olmayı isteyen ben yeni bir yola girdim. Niyet ettim hizmeti gelecekten. Zonguldak bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. İlk orta liseyi Zonguldak'ta okudum. Birbirinden değerli öğretmenler de hazırladılar beni bugünlere. Üniversiteyi Edirne'de Trakya Üniversitesi'nin biyoloji bölümünde okudum. Milli Eğitim'de. Sınıf öğretmenliğine atanmadan önce bir buçuk yıl İstanbul'da gönüllü çalıştım. Cüzzam, Lepra Hastanesi'nde. Değerli hocamız Profesör Doktor Türkan Saylan ile bin dokuz yüz doksan dört yılında atandım Diyarbakır'ın Bismil ilçesine. Sınıf öğretmenliğine bir yıl sonra da evlendim. Çorum gelini oldum. Eş durumundan geldim Ankara'ya tayin ile. yirmi beş yıl severek çalıştım. Çocukların dünyasında, kalplerinde yer aldım. Öyle çok sevdim ki kopamadım çocuklardan. Gönüllü eğitim vermeye başladım. Tema Vakfı, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Tohumluk Vakfı'ndan. Bir de antrenörlük ekledim en yeni milli sporumuz Hemsbol'den. Herkes için Spor Federasyonu'ndan. Bütün bu birikimimle bile isteye geldim İzmir'e. Çok sevdiğim Dikili'ye. Emeklilik sonrası ömrümüzü geçirmek için eşimle. Bir oğlumuz var yurt dışında okuyan, atamızın dediği gibi kıvılcım olarak gidip alev olarak dönmesini beklediğimiz biricik oğlumuzdan.
Karadeniz kızıyım ya, tutkum denize, denizin mavisine, kavuştum şükürler olsun Dikili'nin turkuaz denizine. Ömrümü adadım, ant içtim doğa ananın hazinelerini korumaya. Artık Dikili için emeğim de sevgim de. Her zaman hazırım gönüllü hizmete. Yılların gönüllülüğü sivil toplum örgütlerindeki deneyimimle. Muhtar adayı oldum çok sevdiğim Yakamoz mevkiinde bulunan adı güzel, kendi güzel Gazipaşa mahallemize. Hizmet için sıvadım kollarımı, atama minnettarım, gururla kullanıyorum seçme ve seçilme hakkımı. Ve Yunus Emre'nin öğretisini kendime ilke edindim. Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Mayamda var insan sevgisi, rahmetle anıyorum bana aşılayan bu sevgiyi, canım babamı, annemi. Saatimi ayarladım, kollarımı sıvadım hizmete. Onurla, gururla ilan ediyorum. Siz mahalledaşlarıma, adı güzel, kendi güzel Gazi Paşa'ma muhtar seçilmeli diyor, seçilmeyi diliyorum değerli oylarınızla.
Çok güzel, çok e, duygulu ve güzel bir konuşma olmuş, akıcı bir konuşma hazırlamışsınız.
Sağ olun, var olun. Sağ olun, çok te- çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
İşte anne baba kısmında sesim titredi gördüğünüz gibi. Ee, onlara, o güzel insanlara, beni bugünlere iyi insan yetiştiren anne babana rahmet gönderiyorum. Ee, her ikisini de kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Ama onların sayesinde e, yaşasalardı kesinlikle ve kesinlikle çok mutlu olurlardı. Hele muhtarlık isteğime daha da e, çok desteklerlerdi.
İnşallah seçilirsiniz, İnşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Sabahat Hanım,
Efendim.
muhakkak ki çalışmalarınız çok güzel olacaktır. Çok da samimi ve duygusal bir konuşmayla bunu çok istekli olduğunuzu dile getirdiniz.
Sağ olun.
Şimdi projeler bölümüne geçeceğim ben.
Hı hı.
Yani ne, ne düşünüyorsunuz Gazipaşa Mahallesi için e, ne tür projeleriniz var? Ya da mahallede eksik gördüğünüz neler var? E, ne yapmak istiyorsunuz? Muhtar seçilirsem ben şunu, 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 şunu yapacağım e, diye çalışmalarınız nelerdir?
Hı hı.
Ve e, ekibinizi bir tanıyalım.
Evet, ekibimiz. Hı hı. Evet, projeler öncesinde değerli azalarımı biliyorsunuz sekiz azadan oluşuyor ihtiyar heyeti.
Evet.
Buradaki ihtiyarı da söylemek istiyorum bilmeyenler için. Aslında hemen yaşlılığı çağrıştırsa da ihtiyar seçilmiş demek.
Evet.
Biz seçimle geleceğiz, azalarım da seçilecekler. E, o değerli azalarımı şöyle bir gösterip sonra da isimlerini tabii ki e, yakınlaşma olmayacaktır. Hemen Ali Köksal Bey emekli ve hala e, Dikilimizde e, çalışan bir emekli. Boğaç Özşen e, masör, Fevziye Köksal Ali abinin eşi emekli memur, Gülay Evsen emekli zabıt memuru, Mehtap Ergene ev hanımı, Türkan Özdede ev hanımı, Yasemin Ulutunç Şafak, e, o da sanayide işiyle birlikte şu an serbest çalışan arkadaşımız ve emekli aşçımız Zehra Öksüztepe.
Üst, evet.
Öksüztepe. E, onlarla birlikte, bana güç veren ekibimle birlikte çalışma başlatacağız.
Çalışma başlatacaksınız.
Şöyle, e, eksiklik her zaman vardır. Yani bir yerde yaşarken bir şekilde o eksiklikler hep vardır. Ben insan odaklı çalışmayı isteyen bir insanım. E, mesleğimde de öyle oldu. Zaten çocuklarla ve velilerle çalışma sürdürdüğüm için iletişim konusunda insan iletişimini çok seviyorum. O yüzden de mahallede özellikle ve özellikle e, merhabasız, günaydınsız, iyi günlersiz bir mahalle hiç düşünemiyorum. Bunu gerçekleştirmeyi en başta bunu söylemek istiyorum. Onun dışında da belirlediğim, belirlediğim eksiklikler ve şeyler e, maddeler halinde sıraladım. Onları ben size geçeyim. Çok da zamanınızı almadan.
Yani ben şöyle söyleyeyim.
Aha, evet.
Mahallede sevgili bir abla, güler yüzlü bir anne, değil mi?
Kes, ne güzel bir tespit.
Böyle bir mesaj vermek istiyorsunuz.
Ne güzel bir tespit.
Çok güzel, çok güzel.
Çok çok teşekkür ediyorum. Yani e, omuz verileceklere omuz kesinlikle verilmeli ve öyle bir zamanda yaşıyoruz ki artık. Ee, insanlar ayrıştı, insanlar bölündü, yalnızlaştı, ekranlar kopardı, hayat şartları kopardı.
Evet, maalesef. Maalesef.
Evlerinde yalnız yaşayanlarımız da var. Mesela Gazipaşa'da yalnız yaşayanlarımız var. Tanıştım onlardan ikisiyle ve diğerlerine de ulaşmak istiyorum. Ee, yalnız olmadıklarını hissedecekler inşallah muhtarlık seçimi gerçekleştiğinde. Hemen geçiyorum.
Projelerimize geçelim.
Ee, önceliklerim dedim. Özellikle Gazipaşa Mahallesi'nin öncelikleri dedim. Ülkemizin önceliği inanın e, ekonomiden de önce deprem. İnanın bu artık Türkiye yedi bölge deprem bölgesi. Fay hattının olmadığı bölge çok az bir bölgede e, bu mevcut. O yüzden de e, fay hatları üzerinde kurulmuş şehirlerde yaşadığımız için de bizim İzmir'in de e, büyük bir fay hattı söz konusu. Çevresinde olanlardan da etkileniyor. Kendi fay hattından da bin dokuz yüz otuz dokuz yılında mesela e, büyük bir yıkım yaşamış Dikilimiz.
Dik, doğru. Dikili zaten deprem birinci bölgesi.
Aynen.
Burası deprem fay hatlarının çok yoğun olduğu bir bölge.
Aynen, aynen. O yüzden de birinci önceliğimizi mahallemizdeki deprem eğitimlerine vermek istiyorum ben. Özellikle bu konuda kurulmuş e, Kurum kuruluşlardan, devlet kurumlarından ve özel arama kurtarma ekiplerinden, uzman kişilerden mahallemize belli dönemlerde, aylık periyotlar olabilir, iki aylık periyotlarda olabilir.
Evet. Evet.
E, artık kültür merkezimiz de var. Mahallemizin belki de tamamını e, toparlayıp orada deprem bilinci eğitimleri birinci planda olacak ve e, biliyorsunuz ki deprem anında nasıl davranacağımızı hala bilemiyoruz. Panikle balkondan kendini atıp e, deprem yüzünden değil, kendi e, kaza nedeniyle e, ölenler, kaybedenlerimiz de var.
Bunun eğitiminin verilmesi lazım.
Buna engel olmak için de kesinlikle ilk önceliğimiz e, deprem eğitimleri dedim.
Bunun eğitiminin verilmesi lazım.
Sonra e, mahallemizde e, Seçkinler e, sitesi diye bir sitemiz var. E, Dikililer tarafından da bilinen. Orada fizik öğretmeni Mustafa Bey ile tanışmıştım. Ve bir kütüphane kurmuş. Ne kadar güzel bir şey. Yani e, bunların sayısı zaten artmalı. Orada kütüphane olduğunu öğrenince kendisiyle bağlantıya geçtim. Şu an Bornova'da gelince çalışmalara devam edeceğiz.
Evet.
O kütüphanenin işler hale gelip gençlerin, çocukların, e, hatta ev hanımlarının, bu çok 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 önemsiyorum ben bunu. E, kitap okuma kulübü kurup belli zamanlarda belli yaş gruplarıyla bir araya gelip e, belli bir kitabı seçebiliriz, hep birlikte e, üzerinde konuşabiliriz. Bir kitap kulübü oluşturmayı istiyorum. Bunu da çok önemsiyorum eğitimciliğimden kaynaklı.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunun dışında e, mahallemizdeki bahsettiğim o yalnızlaşmalar, e, tek yaşayanlar, sorun yaşayanlar, engellilerimiz, e, apartmanının şartları buna uygun olmayanlar, onlara da muhakkak ve muhakkak haberdar olunacak. Yapılması gerekenler e, gerekli kurum ve kuruluşlarla köprü olunacak. Zaten muhtarlık her iş konusunda bir köprü olma konusu ve de e, ben de işlerin üzerine kararlılıkla gidebildiğim için sorunu olan herkese el uzatılacak bu biline.
Muhakkak. Muhakkak. Çok güzel.
Arkasından e, mahallemiz e, Dikili merkeze uzak, en uç noktada kalan, Bademli tarafında en uç noktada kalan bir mahalle. Bu yüzden de ve de yaşlı nüfusu olan bir mahalle. E, pazar için merkeze gelmek zorundalar, para çekmek için merkeze gelmek zorundalar. Bir önemli bir alışverişi ol, olacağı zaman dükkanlar için e, gelmek zorundalar. O yüzden önceliği şunu e, belirtmek istiyorum. Bizim mahallemizde bir pazar yeri, kapalı hem de bir pazar yeri olmalı ki rahatlıkla o pazarını oradan yapsın ve evlerine rahatlıkla gidebilsinler. Bir de para çekme A T M'lerinin olabilmesi için de bu büyük alışveriş e, mağazalarından birinin, yani e, marka söylemeyeyim, onlardan birinin mahallemizde bulunması, bulununca da A T M'lerin, para çekme A T M'lerinin bulunmasını çok çok istiyorum. Bunun için de gerekli girişimler ediyorum.
Çok güzel.
Mahallemizin yanan bir makilik alanı var. O alanın muhakkak kendini yenilemesine zaman tanımalı ve o alan tekrar canlanabilmeli. Bunun için gerekli yerlerle görüşeceğim. Ee, özellikle dilsiz canlarımız, mahalledeki kedilerimiz, köpeklerimiz ihtiyaçları giderilmeli. Gerekir, e, gerektiğinde onların üremelerinin çoğalmalarını e, sağlamamak adına da kısırlaştırma programlarına gidebilmeliyiz. Mahallemizde muhakkak geri dönüşüme çok önem verilmesi gerekiyor. Çünkü çöp sorunu e, Türkiye'de e, çok fazla. Geri dönüşüm kutularını bulundurulacağız.
Çöp çok büyük bir sorun. Doğru.
Çok, hem de ne sorun. Ben öğretmenliğim boyunca da bununla uğraştım ve devam edeceğim. Buna devam edeceğim.
Evet.
Belediyelerin çözmesi gereken en önemli şeylerden biridir bu.
Doğru.
Herkes için Spor Federasyonu ile bağlantıya geçip yaş gruplarına yürüyüş günleri, egzersiz çok önemli. Hareket etmediğimiz sürece sorun yaşayacağız bedensel olarak.
Evet.
O yüzden yürüyüş günleri, okullarda gönüllü olarak yürüttüğüm tema eğitimlerini e, muhtar olduğumda gönüllü olarak bu sefer muhtarlığımda çocuklara doğa atölyeleri şeklinde yapacağım. E, bu e, okullarla iletişime geçip bunu o şekilde gerçekleştireceğim.
Evet.
Ve artık bir, e, bir kültür merkezimiz var. Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezimiz. Oradaki aylık tüm e, kültürel faaliyetlerden mahallenin haberdar edilip, gerekirse birlikte gidiş gelişler ya da haberdar edilip herkesin bu kültür faaliyetlerinden yararlanmasını istiyorum. Ve milli ve dini bayramlarda o hissiyatı birlikte yaşayabilmek adına birlikte olma etkinlikleri düşünüyorum. Çocuklarımız, gençlerimiz ve büyüklerimiz için evet parklar yapıyorlar ama temalı parklar diye bir şey var yeryüzünde ve diğer ülkelerde. Temalı parklar dediğimiz şey yaşlı nüfusa uygun, onların oturduğunda onların ilgilenecekleri, onlara uygun spor aletleri genelde yapılıyor ve birkaç alet konuyor herkesin kullanması için. Ama temalı, temalı parklar yapılsın istiyorum.
Evet.
E, ardından Muhtar olduğum takdirde kültür seyahatleri muhakkak önce yakından sonra uzağa doğru. Herkes önce yakınındaki değerlerini, kültür değerlerini tanımalı. Bergama'mız bunun için inanılmaz bir e, doğa tarihi müzesi, açık hava müzesi, zengin bir yer.
Zengin bir yer yani.
Artı inşallah ve inşallah bizim Dikili'nin de şu an toprak altında olan tarihi kentimiz. Onun da gelecekte kazılar yapılıp gün yüzüne çıkarılması benim en büyük dileklerimden biri.
Gün yüzüne çıkarılması. Evet.
E, ardından Halk Eğitim Merkezimizde çok güzel kurslar veriliyor. Kadınlarımız, kızlarımız e, o kurslar sonrası meslek edinebiliyorlar. O kurslara katılabilmelerini gerekirse mahallemizde zaten bir yer var, e, muhtarlığın arka kısmında bir kurs merkezi var. Kadınlarımız orada kurslar görüyorlar. Belki bir ikincisini de, çünkü e, Gazipaşa çok geniş bir mahalle, belki ikinci bir kurs, halk eğitimin kurs merkezinin açılmasını isteyebileceğiz.
Evet.
Ee, ve dediğim gibi mahallemizde gülümsemeye, güzel sözler söylemeye, birbirimize iyi e, etkileşimlerde bulunmaya gayret göstereceğiz. Bunu ben muhtar olarak yapacağım. Yapmayanlara da yüreklendireceğiz. E, ardından antrenörü olduğum Hemsbol, en yeni milli sporumuz. Ben şu an halk eğitim üzerinden e, Bademli İlkokulu'nda birinci dönemden beri haftanın iki günü giderek kurs veriyorum. Münevver Deniz Olgun Anaokulu'na da vereceğim. E, Can Rüştü Tüfekçioğlu'nun anaokuluna. Şu an anaokulu düzeyinde. İnşallah diğer yaş gruplarına da eğer muhtar olduğumda bu hemsbol sahalarının e, gerekli alanlara yere boyayla e, oluşturulup, oluşturulup üç yaşından doksan üç yaşına kadar herkesin yapabileceği bu sporu öğretip e, o egzersiz programına dahil olacak.
Bu egzersiz, egzersiz çalışmaları.
Da kesinlikle dikkat eksikliğine birebir odaklanmayı sağlıyor.
Evet.
El göz ayak koordinasyonunu sağlıyor. Her yaş grubuna hitap eden bir spor dalı. Onun da sahalarını oluşturmayı vaat ediyorum. Eğer o muhtar olduğumda. Olmasam da muhtar olan kişilerle ilişkilerimi sürdürüp yine yapabilirim, ederim.
Devam edeceksiniz. Bu da güzel bir şey.
E, aynen, aynen.
Evet.
Onun dışında e, mahallemizde iletişimi sağlamak için de muhakkak herkesin herkese ulaşabilmesi açısından da son olarak bir WhatsApp grubunun kurulması çok çok önemli.
Evet sevgili dostlar. Bugünkü stüdyo konuğumuz emekli öğretmen Sabahat Darıcı Çelikcan.
Dikili Merkez Gazipaşa Mahallesi Muhtar Adayı. Çok güzel projeleri var. Gerçekten yani projelerini dinlerken ben e, mutlu oldum. Gerçekten seçilirseniz bu çalışmalar yapılacak.
Sağ olun. Kesinlikle yapılacak buna.
Evet. E, evet Sabahat Hanım, bizim stüdyomuza konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Sabahat Hanım, evet. Ben teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
E, şimdi stüdyomuzu kapatmadan önce e, bir son cümlelerinizi alalım.
Çok mersi. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
Buyurun. Neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Kendi cümlelerimden önce çok önemsediğim ve değer verdiğim e, bilinen kişilerden sözlerle e, tamamlamak istiyorum. Öncelikle Mektubat şöyle söylemiş: güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Mahallemiz güzel görülecek ve güzel gören de e, Gazi Paşa'mızı her zaman adıyla anacak. E, ardından Mahatma Gandhi şöyle bir şey söylemiş: ülkenin bütün ceviz ağaçlarının altı okul olmadıkça, aydın gidip orada yaşamadıkça değişim olmaz demiş. Ben de bir eğitimci olarak muhtarlığa e, yol, e, o yolu yürüyorum ya, e, eğitim adına mahallemde bir eksiklik olduğunda muhakkak bunu gidereceğim. Bir de Ömer Hayyam'ın şu dörtlüğünü çok çok önemsiyorum. Çünkü yerinde saymayanlar için söylemiş. Bir sır daha var bütün çözdüklerimizden başka, bir ışık daha var bütün ışıklardan başka. Hiçbir yaptığınla yetinme, geç öteye, bir şey daha var bütün yaptıklarından başka demiş Ömer Hayyam. Ben de hep yaptığım her işte yapılacak bir şey daha bulunur diye e, çalışmayı sürdürüyorum. Ve son olarak da hep yapacak bir şeyimiz olacak elbet. Bunun için de Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yani önderimizin şu sözü bize her zaman yol açacaktır. Yalnız tek bir şeye ihtiyacımız vardır demiş atamız.
O da çalışmak.
O da çalışkan olmaktır.
Çalışkan olmak.
Ben de tüm Gazi Paşalara sözümü e, söz veriyorum ki durmak yok. Var olan enerjimi sonuna kadar kullanmayı istiyorum. Kendi sözlerimle de şöyle bitirmek istiyorum. Burada kesebilir miyiz? Ah, gelmedi birden. Şöyle kendi dizelerimle kapatmak istiyorum sözlerimi. Bir taşımlık sevgim var, veririm seve seve. Sevgi verildikçe çoğalan bir hazine. İnsan olan çevresine katıksız sevgi vere. Ne mutlu bu dünyadan sevip de sevilip de göçene diyorum sevgilerimle.
Çok teşekkür ediyoruz hocam hanım. Gerçekten çok güzel bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Evet sevgili dostlar, konuğumuz Sabahat Darıcı Çelikcan'a çok teşekkür ediyoruz. Dileriz kazanırsınız.
Çok teşekkürler.
Evet, biz Dikili Konuşuyor olarak tüm belediye başkan adaylarımızı ve mahalle muhtar adaylarımızı burada, burada tanıtmaya devam ediyoruz, edeceğiz. Bizleri izlerseniz çok mutlu oluruz. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.